Güzel, arkada rahat rahat oturuyorum. Keyifliyim. İşte herkes bir çekim derdinde. Ben böyle nerede salatalık var, domates var gidip çalmak istiyorum falan, böyle dertlerim var yani. Arkasında benim geniş geniş yatıyorum, oturuyorum öyle. Daha ne sormak istiyorsunuz? Ne anlatabilirim bilmiyorum.
Öğlen yemeğinde ne var?
Yemek yapmayacağım. Arkadaşlar şöyle, ilk üç gün soslu yemekler yaptığım için bana laf edildi. Ve bundan sonra ben yemek yapmama kararı aldım. Şimdi bana yemek yap diyorlar. Siz olsanız ne yapardınız?
Kahvaltıda ne verdin bize?
Sandviç. Ben soslu yemekler, böyle sosisler, her şey yapıyordum. Bana laf ettiler. Sonra tabii Zeycan bunun altında kalır mı? Bir daha hayatta yapmıyorum. Şimdi aç kalın.
altı yüz metre sonra soldaki çıkışa girin.
Ne oldu? Öyle işte. Ee, son sözüm ne olsun? Videoyu beğenmeyi, likelamayı unutmayın.
Boş ver son sözü. Şunu çeker misin abi?
Bir de e, bütün
Sağdaki çıkışa girin.
Kaçırdım.
gezdiğimiz yerleri siz de gezin. Çok keyifli yerlerde.
Mudurnu ve Bolu istikametine doğru hareket ettik. Bu istikamette ilk durağımız Sülüklü Göl Milli Parkı. Arkamızda gördüğünüz gibi harika bir gölet var. Çevresinde de kamp yapabileceğiniz yerler var fakat araçların göl kenarına girişini engellemek için taşlar dizmişler. Hemen biraz içeride araçüstü çadırınızda konaklayabilirsiniz. Sabit çadırınız varsa da şu çevredeki alanları kullanabilirsiniz. Burada telefon çekmiyor. E, tuvalet ve su var.
Onun dışında market benzeri alışverişlerinizi buraya gelmeden önce yapmanız gerekiyor. E, alan içerisinde yerde ateş yakamıyorsunuz. Ancak ateş sehpaları var pek çok yerde. Onların içini kullanabilirsiniz. Etraftan odun to- toplamanıza da müsaade etmiyorlar. Muhtemelen odununuzu da kendiniz getirebilirsiniz veya belki size satarlar. Onu sormak lazım. Sülüklü Göl'den sonra Pürenli Yaylası'na geldik. Burası oldukça büyük bir yayla. Ağaç altında da yerler var. Gördüğünüz gibi açık alanda da var. Hemen biraz ileride arka tarafta da küçük bir gölet var. Göletin etrafında da e, köy evleri var, yayla evleri var. Onlardan e, işte bazı konularda destek alabilirsiniz. Çeşme var ancak tuvalet yok. E, bir market yok. Buraya da gelirken kendi alış ihtiyaçlarınızı alıp getirmenizde fayda var. Bir de geldiğiniz dönemlerde yine bölgedeki yetkililerle konuşursanız nerede kamp yapabilirsiniz, nerede yapamazsınız o konularda da size bilgi aktarabilirler. Malum son dönemde orman yangınları çoğaldı. Bu yaylada yayladan ziyade orman statüsünde geçiyor.
Rotamızı Pürenli Yaylası'ndan Topuk Yaylası'na çevirdik. Arkamızda Fenerbahçe tesisleri var ama tesisler buradaki gölün küçük bir kısmını oluşturuyor. Gölün etrafında geriye kalan alan e, dileyen herkese ücretsiz olarak açık. İçeride tuvaletler var, e, su var. Bunları da ücretsiz kullanabilirsiniz. Ancak e, gıda temin edebileceğiniz bir yer yok. Hepsini yanınızda getirmeniz lazım. Merkeze de çok uzak değiliz. Aşağı yukarı bir yarım saatlik yolunuz var. Burada telefon çekiyor, internet de var.
Sevgili dostlar, sizler için hazırladığımız İstanbul'a yakın kamp rotaları programımızı şu anda Bolu'da Gaye Otel'de tamamladık. Ee, Gaye Otel arkadaşlarımızın yeri, küçük butik bir otel. Her fırsatta da buraya gelip kalıyoruz. Geceyi burada geçirdik. Sabah da harika bir kahvaltı yaptık. Şimdi artık ayrılıp İstanbul'a döneceğiz. Ee, burada videolarda çok kısa anlattık bazı şeyleri. dört çarpı dört Dünyası dergisini takip ederseniz e, bununla ilgili detaylı bir guide olacak. Koordinatlar, detaylı bilgiler, nasıl ulaşırsınız. Elinizde mutlaka bulunması gereken bir guide olacak. E, o fırsatı da kaçırmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka projelerde görüşmek üzere.